Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi Sakarya'dan Bursa'ya bir yolculuğumuz olacak. İznik yolu üzerinden güzergahımız oluşacak. Sizinle güzergahı da paylaşacağım. Şöyle yakıt ortalamamız burada görünüyor. Kilometre saatimizi de sıfırladık. Yolculuğumuz şimdi başlayacak. Tabanca atana kadar mazotumuzu aldık. Zorlamadık. Şöyle yakıt fişini de gösterelim. Depomuzu fullledik. Netleyeyim şöyle. Evet, 1218 TL fullendi. Yolculuk bitince bittiği noktada tekrardan bir Opet bayisinde, hemen zaten yolculuğumuzun biteceği yerde Opet'ten tekrardan yakıtımızı fullleyip yakıt ortalamamızı inşallah beraber görmüş olacağız. Hepinize hayırlı yolculuklar.
Evet, araya şöyle küçük bir video daha eklemek istedim. Biliyorsunuz forum sitelerinde kullanıcı yorumları veya kullanıcı olmayanların birçok yorumları var. Rampadaki çekiş sorunu, aracın gücünün yetersiz oluşundan çokça bahsedilir. Aracın motorunun çokça fazla bağırdığından söz edilir. Açıkçası bu yola çıkmadan önce biraz endişelerim vardı. Güzergahı bilenler bilir. Biraz rampalı, inişli ve virajlı bir yoldan oluşuyor. Bu yolu daha önceden dizel otomatik bir Insignia ile kullanıyorduk. Şu an atmosferik bir araçta kullanma tecrübemiz oldu. Şöyle söylemeliyim, rampalarda atıyorum Insignia ile 90-95 ile çıkarken Corolla ile 80-85 ile çok çok rahat bir şekilde tırmanabildik. Bu arada aracı Eco modda kullanmadım. Yani çoğunlukla normal modda kullandım. Bunu da tamamen keyfi bir şekilde yaptım. Bilginiz olsun. Sollamalarda daha rahat kullanabilmek için, daha rahat sollama yapabilmek için. Harici olarak motor bağırma konusuna gelince evet, rampalarda 4000-5000 devirlere kadar çok rahat bir şekilde çıkabiliyor. Biraz araçta gürültü var, biraz motor bağırma sesi var. Onu da aracın yalıtımının eksik olmasına bağladım ben. Harici olarak biliyorsunuz ki atmosferik motorun devir istemesi gerekiyor, devir alması gerekiyor daha rahat bir sürüş için. Özetle daha önceden dizel bir araçla bu yolu kat ettim. Şimdi atmosferik bir motorla. İki aracı kıyaslamak tabii ki doğru değil, ancak ben Corolla'dan da çokça memnun kaldım. Beklediğimden daha iyi bir performans gösterdi. Çünkü kullanıcı yorumları oldukça kötüydü. Bilgi amaçlı araştırma yapan arkadaşlar için umarım bu ek video yararlı olacaktır.
Evet, Bursa yolculuğumuzun sonuna geldik. Bir 5 dakika sonra evde olacağız. Yine Opet'ten depomuzu fullledik. Şöyle göstereyim. 400 TL'lik bir yakıt aldık. Ancak Yakıt konusunda görevli arkadaşa söylememe rağmen mandal attıktan sonra biraz daha basmış. Yaklaşık 1 litreden, 1 litreden bir tık fazla aldı dedi. Biz tam olarak 152 kilometre yol kat ettik. Yani bunu 300 TL olarak hesaplarsak bir yakıt tüketimine denk geliyor. Onu da hemen hesaplayayım. Şöyle. 350 TL'lik bir yakıt 152 kilometre için. Evet, Bursa yolculuğumuzda totalde daha göstereyim şöyle 350 bölü 152 kilometre için 2 lira 30 kuruşluk bir yakıt tüketimimiz oldu. Videonun sonunda güzergahımızı da göstereceğim. Geldiğimiz güzergah Sakarya'dan Mekece çıkışından, yani İznik çevresinden geldik. Bu güzergah üzerinden geldik. Yolun rampalı, inişli bir yol olduğunu göz önünde bulundurarak bunu değerlendirebiliriz. Dediğim gibi böyle bir yakıt tüketimimiz oldu. Arkadaş pompaya biraz daha ekleme yapmış mandal attıktan sonra. Yani 400 TL olarak hesaplayalım biz. Bol keseden <laughs> gidelim biraz. 400 bölü 152 kilometre 2 lira 63 kuruşluk bir tüketim. Bence gayet, yani bu tüketim bile bence gayet iyi bir tüketim. Bu şekilde sizinle paylaşmak istedim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Hepinize hayırlı yolculuklar, hayırlı kazasız belasız sürüşler dilerim. Bu arada videonun içeriğinde start stop'u kapattığımız zaman ekranda görüntülenen tüketim değerlerini çekmek istedim. Ancak telefonumun aracım 2021 model, maalesef kablolu Apple CarPlay var. Navigasyon açık olduğu için, telefonda bağlı olduğu için ne yazık ki power düğmesiyle kapattığım zaman tekrar şarj uyarısına düştü ve ekrandakini çekmeye, fotoğrafını çekmeye fırsatım olmadı. Onun da bilgisini vermiş olayım ama tüketim ve kilometre değerimiz yine burada yer almaktadır. Ekranda gördüğüm tüketim de 100 kilometrede yaklaşık 4.6 kilometre, 4.6 litreydi. Tekrardan hayırlı sürüşler dilerim.